Bu video Haydar-ı Kerrar Hoca Efendi'nin kitap, makale ve bloğundaki yazılar ışığında hazırlanmıştır. Es-Sabur esmasının fazilet ve havvası. Çok sabırlı, bütün asilere layık oldukları cezayı vermeye her an gücü yettiği halde onları cezalandırmada acele etmeyen, sabırsızlıkla henüz zamanı gelmeyen bir işi yapmaya tevessül etmeyen ve bütün sabırlıların sabrı onun yardım ve rahmetiyle var olan. Allah bir işi vakti gelmeden yapmak için acele etmez. Yapacağı işlere muayyen bir zaman koyar ve onları koyduğu kanunlara göre zamanı gelince icra eder. Önceden çizdiği zamandan bir tembelin yaptığı gibi geciktirmez. Ve keza bir acelecinin yaptığı gibi zamanı gelmeden yapmaya kalkmaz. Bilakis her şeyi hangi zamanda yapmasını takdir buyurmuş ise o zaman yapar. Sabur isminden kulun ahlaki nasibi. Kulun sabrı ise iradeyi zorlayacak sebeplerden hali değildir. Çünkü onun sabrı şehvet ve öfkenin getirdiği şeyler karşısında dinin icap ettirdiği şeylere karşı sebat göstermek demektir. Bu itibarla kul iki zıt şey karşısında kalmaktadır. Zıt şeylerden şehvet ve öfkenin icap ettirdiği hususu itip, dinin gerektirdiği hususa sarıldığı zaman kula sabur, çok sabredici ismi verilebilir. Çünkü onu kötülüğe iten şeyi kahredip sabretmiştir. Allah hakkında aceleyi gerektirecek durum bahis konusu değildir. Onun için takdir ettiği şeyi zamanından önce yapmasına sebep olacak bir bahis yoktur. Zaten olamaz da. Öyleyse bu isme, Es-Sabur ismine en layık olan da Allah'tır. Bir diğer husus, haksızlığı, hakka tecavüzü adet edinenler bilmelidir ki Allah Teala zalimlerden intikamını alır. Allah'ın yakalaması çok şiddetlidir. Onu hiçbir kuvvet önleyemez. Allah'a isyan edip dururken onun müsaadesine ve imhaline maruz kalanlar katiyen buna aldanmamalıdırlar. Günün birinde hatır ve hayale gelmeyen azap kendilerine sarıverir. Her halde Allah'a dönmekte, onun af-ı mağfiretine sığınmakta istical etmek gerekir. Hayatta sabredilecek yerlerde sabredenlere Allah Teala hadsiz, hesapsız sevap ve mükafat vaat buyurmuştur. Bir insanın hiddetine mağlup olmaması, birlikte yaşadığı kimselerin bazı kusur ve kabahatlerini hoş görmesi, günah olan şeylere dönüp bakmaması, onların vereceği geçici lezzetlere aldanmaması sabır olduğu gibi, ilim ve fazilet yolunda, memleket uğrunda rahatını, uykusunu, malını ve hatta icabında canını feda edivermek de sabırdır. Allah'tan gelen ve define çare olmayan felaketler, hastalıklar ve kazalar vardır. Onlara tahammül etmek ve o gibi hallerde eline, diline sahip olmak, bağırıp çağırmamak, yakasını paçasını yırtmamak, başını göğsünü dövmemek, rast geldiğine dert yanmamak ve hatta yüzünü bile ekşitmemeye gayret etmek de sabırdır. Allah'tan kuluna musibet gelir. Hiç şüphe yok ki ecri de beraberinde gelir. Sabrederse o ecri alır. Edemezse musibet birken iki olur. Bir musibetin kendisi, öteki de kaçırmış olduğu ücrettir. Halbuki haktan gelen ücreti kaybetmek, musibetin bizzat kendisinden daha ağırdır.
Es-Sabur isminin havvası. Şems saatinde zikrine devam eden dünya ve ahirette yücelir. Kalp, göğüs, iç daralması yaşayanlar bu ismi zikirle rahatlar. Kötü sözler sahibi olan düzelir, kötü ahval kendisinden gider. Başkasının yerine niyetlenip de okunabilir. Güneş doğmadan önce yüz defa Ya Sabur ismi şerifini okuyan, bela ve musibetler anında sabır ve metanetli olur. Kendisine ibadetlerin en kıymetlilerini yapmak nasip olur. Hastaya otuz üç defa şifa niyetine okunan Ya Sabur ismi şerifi şifaya sebeptir. Şiddetli, sancılı hastalıklarda Ya Sabur, Ya Cemil ismi beraber zikredilirse sancı kesilir. Allahu alem bissevap.